Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Toca Life'da yeniyim. Beni takip eden kişilere Diamondlarım diyeceğim. Ben bu karakterleyken 24 yaşındayım. İlk önce ev turumuzla başlayalım. Bu arada oyundaki adım da Lisa. Hadi bakalım ev turuyla başlayalım. Burası benim giyinme odam. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi biraz boş. Bu biraz sıkıntı ama dediğim gibi daha Toca Life'a yeni geldiğim için, yani yeni oynamaya başladığım için o yüzden hiçbir şey ekleyemedim. Neyse, mutfağa geçelim. Şöyle sade, rengarenk bir mutfak yapmak istedim. Dönen sandalyeler koydum böyle ama arkalı olmadı, kötü. Neyse. Şimdi en sevdiğim kısmı ve başlangıç noktası. Burası benim odam. Burada dilediğim gibi bilgisayara bakabilirim. Her şey var. Burada videoları editliyorum. <laughs> Sonra burada bir tane armut koltuğum var. Dışarı izleyebilirim. Ve bu arada kendimi kapatıyorum içeri. Güle güle. Neyse. Burası da benim yatağım. Burada 4 kişi yatabilir böyle üst üste. Burası da benim banyom. En sevdiğim yerlerden biri. Çünkü burada küvetin olması benim çok hoşuma gidiyor. Neyse, şimdi oturma odasına geçelim. Burası benim oturma odam. Burada koltuğum var böyle kalpli. Sonra burada çilekli masa mıdır? Sehpaydı galiba. Evet, sehpa. Burada da tablo ve posterlerim var. Burada tavanda bir tane oturan sandalyem var. Oturan ne be? Sallanan koltuğum var. Neyse. Biraz dilim döndü ama burada da PlayStation 5'imle beraber bir tane televizyonum var. Burada böyle donut pufum var. Halılarımın rengini size tekrar göstermek isterim. Beyaz, kalp. Burada niyeyse 3 tane koymayı layık gördüm. Kalpli, rainbow, bir de deniz kabuğu. Buraya da bir tane kalpli koydum. Buraya da bir tane böyle deniz yosunları koydum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. İlk videom olduğu için biraz kısa kesmek istedim. O zaman hepinize öpücükler yolluyorum. Ama şöyle bir şey unuttum ki size diamondlarım diyeceğim bundan sonra. Görüşürüz diamondlarım. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay.